Bir Bektaşi bir grup vardı. Yani bir, bir mahalle. Oradan öbek öbek bizim derslere geliyorlardı ki şimdi artık onlar gerçekten tam böyle yollarını doğrultmuş olan kişiler. Bunlar kendilerini şöyle ifade ediyorlardı. İşte biz Ankara'nın meşhur sarhoşlarıyız. Rakıya ekmek doğrayıp kaşıklamak bizim en büyük zevkimizdi falan diyorlardı. Yani. Şimdi bu insanlar tevbekar oldu ve artık herhangi bir gayrimeşruluk yapmıyor. Allah'ın yasaklarında da son derece hassas. Şimdi onlardan bir tanesi, şöyle kırk beş elli yaşlarında birisi, bir akşam gelmişti vakfın o asıl binasına, o küçük yerde sohbet yaparken bir soru sordu. Hocam dedi, şöyle akşamdan akşama bir duble alsam olur mu dedi. Şimdi bunu söylerken de bütün hücrelerinin içkiyi istediği anlaşılıyor. Öyle yalvararak soruyor yani. Dedim ki kardeşim Allahü Teala haram kılmış. Şöyle yaptı. Madem Allah haram kılmış içmeyeceğim işte dedi ve bir daha da ağzına vurmadı adam. İşte orada Müslümanlık orada ortaya çıkıyor. Sen neyi tercih ediyorsun? Allah'ın emirlerini mi? Yoksa kendi arzularını mı? Adam orada böyle bir şey yaptı, kesin kararını ortaya koydu. Ondan sonra bir daha da böyle bir şeye yaklaşmadı.